Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Linoş'un, daha doğrusu hepimizin kayaktaki ilk günü olacak. Dün de gelmiştik. Dün erkekler kaydı, biz biraz dinlenmek istedik açıkçası. Bugün kayacağız ama ben bugün yine kaymayacağım. Ben bugün Lina'yı ve İrem'i, Efe'yi falan çekeceğim. Kayak ayakkabılarımızı falan giyineceğiz. Birer de hoca tuttuk. İlk günümüz şimdi, korkmayalım, üstünden uzun zaman geçti, bir yıl kadar diye. İlk olarak yine hocayla başlayacağız biz arkadaşlar. İyi kayaklar, başarılar, bol eğlenceler.
Teşekkürler, teşekkürler. Teşekkürler.
Arkadaşlarına bir şey söylemek istiyor musun?
Çok güzel hissediyorum.
Heyecan, adrenalin, mutluluk.
Adrenalin, mutluluk, heyecan, evet.
Bütün duyguları aynı anda yaşıyorsun değil mi? İroş sen?
Çok heyecanlandım.
Duyguyu aynı anda yaşıyor musun sen de?
Korkuyorum biraz.
<laughs> Evet, o zaman sen de beş tane duygu yaşıyorsun.
Evet ama çok mutluyum.
<laughs> Ama aynı zamanda çok da keyifli.
Ayranım.
Oo Lina Hanım, bu ne güzel kayak böyle. Lina tam bir atom karınca oldu şu an. Bir bakar mısın bana tatlım? <laughs> Linoş'un hocası geldi arkadaşlar. Seyfi Bey Lina'ya eşlik edecek.
Aynen, birlikte kayacağız Lina'yla.
Evet, ders verecek, birlikte kayacaklar. Saatimiz de geldi, çıkıyoruz şimdi. Çok güzel oldun. Evet, çıktık. <laughs> İrem sizi içeride bekliyor. Bu gördüğünüz maskeli Efe.
Kaymaya hazırız.
<laughs> Babası da geldi. Yanlarından o da gidecek. Yanlarından değil de evet arkasından. Lina görünce heyecanlanması. Ya yetişemedim Lina'yı çekmeye. Bindiler teleferiğe. Keşke sen de binseydin Taner.
Şimdi gidiyorum.
Hadi git git yetiş. Şimdi onlar teleferikle yokuşa çıkıyor. Ben öne geçeyim, onlar gelirken çekebileceğim sadece. Taner de bindi, o da tek başına gidiyor. İremlerin de geldi arkadaşlar hocası. Şimdi onlar da teleferiğe doğru gidiyorlar. Bacanak, Efe, İrem. Hocayla kayarak gelecekler. Evet, hocamız geldi galiba.
Merhabalar.
<laughs> Merhaba hocam, iyi dersler.
Teşekkürler.
Onlar da teleferiğe doğru gidiyor. Ben Lina'yı bekliyorum. Nerelerde acaba? Buradan görmem imkansız. Sarı şapkasından tanıyacağım ama biraz yakınlaşınca. Kum gibi insanlar var orada. Nereden göreceğim? Ancak buralara geldiğinde görebilirim. Belki de siz görüyorsunuzdur şu an ama ben kardan göremiyorum ekrandan.
Ha, siz de yanımızda olursunuz aynı şekilde. Ben yuvaya yerleştiğinden tam emin oldum ve bastım. Güzel. Şimdi karşıya doğru bak. Küçük küçük adımlarla yürüyeceğiz, tamam mı? Bu şekilde.
<laughs> Hadi bay bay Daltonlar. <laughs> İşte düşünce de kalkılmıyor böyle pis bir şey. Lina Gil'i giderken kaçırdım arkadaşlar Lina'yı, babasını, hocasını. Ama Bacanakgil'i yakaladım. Hocayla beraber binmiş geliyorlar teleferikte. Biraz yakınlaştırayım ben sizin için. Evet, gidiyorlar. Tiplere bakın. <laughs> Teleferikte hala ders anlatmaya devam ediyor bence hoca.
Gittikleri yer şu tepe değilmiş arkadaşlar. Ben tepeden inmelerini bekliyordum ama oradan aşağı inip tekrar tepeye çıkıp öyle geliyorlarmış. Hiç görünmüyorlar. Bay bay bacanak. El sallayan bacanak.
Lan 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 lan, bir de beni çek lan, bir de beni çek ya.
Bravo. Lina nerede Lina?
Geliyor.
Geliyormuş Lina. Yakaladım. Lina'yı yakaladım. Merhaba. Evet, oraya gidiyorlar. Yakınlaştırayım. Geliyorlar. Aferin kızıma, tek başına geliyor. Aferin kızıma. Unutmamış benim güzel kızım geliyor. Bravo annem. Harikasın.
Çok yetenekli annesi.
Maşallah maşallah.
Hemen öğrendi. Hocam yine buradan gelelim ya.
Çok güzel.
Tamam öyle yapalım. Tamam mı? Sizi görüşürüz. Allah ben de gidiyor.
<laughs> Vallahi bravo Lina'ya. Unutmamış, tek başına geldi. Yeşil montlu Taner arkadaşlar, el sallayan, Lina da hemen yanında. Şöyle yakınlaştırayım, evet. Lina işte el sallıyor. Hadi iyi yolculuklar. Valla burada en keyifli şey korkusuz, teleferik, en güzeli tam benlik. <laughs> Kaza yok, bir şey yok, sakatlık yok, düşme yok, kalkma yok. Aynen tam benlik ya. Gez dur işte havada, ne güzel. Aslında çok zevkli, inanılmaz zevkli de birazcık korkunca hemen düşüyorsunuz. Cesaret istiyor. Ya benim de çok canım istedi. Biz de yarın bineceğiz Gül teyzeyle, değil mi?
Hiç şu an canım istemedi.
Yok yok, ve yarın mutlaka bindireceğim. Buradan kayak yapmadan götürmek yok Gül teyzemizi. Evet, Taner'i gördüm. Taner geliyor. Taner geliyorsa Lina'nın gelmesine de az kaldı demektir. Şu yeşil montlu Taner arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Naber?
Geliyorlar.
Linoş nerede? Wow.
Geliyorlar.
Babası çok iyi biliyor ya. Linoş nerede? En tepedeler mi?
Ben sana söyle, kendi kayarak iniyor.
Kendi kayarak yiyor Lina.
Bak tam şurada bak, beyazla mavi görüyor musun?
Görmüyorum.
Düzde düze, tam yokuşun bittiği yer. Bak mavili gördün mü?
Aa, gördüm. Gördüm gördüm. Yeşil montlu bit kadar.
Kendi kaydı, şeyi açtı.
Kendi mi kaydı?
He.
Aferin kızıma ya.
Durarak kaydı sapanla, kar sapanıyla.
Aferin, şimdi gelecek arkadaşlar. Maşallah kızıma. Kolları açmış geliyor minnok. Neredesin? İşte şu yeşilli. İyice yakınlaştırayım. Evet, burada. Aferin kızıma. Yine bu taraftan geliyorlar. Şöyle geçeyim ben.
Geliyor geliyor benim kızım. Aferin kızım. Harikasın. Bravo anneciğim. <laughs> Bravo.
Kelepçelerini bile çıkardık annesi. Öğrendi artık.
Maşallah maşallah sana. Çok iyisin. Bu kez önden yakalayayım dedim ama kara gömüldüm. Evet, bu gidince arkasından Lina da sıra. Ah, yoruldum. Bay bay kızım. Bay bay annem. <laughs> İyi eğlenceler. İyi dersler annem. <laughs>
Görüşmek üzere.
Süpersiniz siz ya. Harikasın kızım. Bay bay. <laughs> İremler ne yaptı acaba? O kadar merak ediyorum ki. Taner yine kaptırdı geliyor.
Kolay gelsin.
Evet. Tamam. Artık finish sana. Yeter. Şimdi kızımı bir Instagram'a çek Taner.
Evet, geliyor. Geliyor.
Kızımı bir Instagram'a çeker misin videoya?
Bak daha orada.
Bacanaklar gelmedi. Başka etapta kayıyorlarmış. Göremedik onları hiç. Linoş göründü. Şimdi sağ sol yapmayı öğretiyor. Ben buradan anladım hareketlerinden. Şu minik yeşilli arkadaşlar. Evet bu. Sağ sol yaparak inmişler. Ya önünde de tam birisi geçti, bir çekilin. Evet geliyor kuzum. Ay nereye gidiyorsun Linoş? Aferin ya kızıma. Linoş. Gerçi duyması beni buradan imkansız. Bravo. Kollarına bak. Ay yerim seni. Yavaş annem, yavaş yavaş. Babası da Instagram'a çekiyor. <laughs> Hello. <laughs> Linoş. Çok güzel görünüyorsun. Ne yaptın kızım öyle? Güzel mi geçti?
Evet anne, bir de sen şuradan dönüşümü gör ya.
Çok güzeldin anneciğim. Hepsini gördüm. Çok yukarıları göremedim ama hadi öğretmenin yanına git.
Teşekkürler.
Hadi bakalım yavaş anneciğim. Dönebilecek misin Lina? Bravo. Yavaş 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 anne. Taner yardım eder misin?
Gel gel babacığım gel.
Heh. Teşekkür ederiz öğretmeni. Nasıldık? İyi miydik?
Vallahi süperdi. Çok başarılı bir eğitim oldu, değil mi?
Çok güzel. Seni izlemesi çok keyifliydi. Senin için nasıl geçti?
Teşekkürler. Çok güzel geçti.
Hiç düşmedin değil mi?
Çok sevdim. Hayır. Bir kere bile düşmedim.
Harikaydın, çok güzel görünüyordun.
Şunlar senin babacığım.
Tebrik ediyorum. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, abone olalım arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Abone olalım.